Anne kokusu yeter zaten <laughs> özlem için.
Kucaklayışını belki.
Para mim já é uma família.
Geldim, beğendim, buradayım.
<laughs> Anne yemek tabii ki anne yemek çok güzel.
Bir kere çok özledim, çok özledim. Hatta böyle yatağa girdim, böyle ağladım ağladım. <laughs> Öylesine uyudum yani. <laughs> Ama bunu da söyleyemiyorum pek çünkü ne söylesem de direkt o da üzülür. Onu da üzmesini de istemiyorum.
Baran Uluslararası Öğrenci ve Kültür Federasyonu Türkiye'de üniversite eğitimi alan misafir öğrencileri 66 ülkeden gelen anneleriyle buluşturdu. Bu hasret dolu buluşmada annelere nasıl güven içerisinde çocuklarını Türkiye'ye gönderdiklerini ve çocuklara ise anne özlemini sorduk. İşte mikrofonlarımıza verilen cevaplar.
Anne özlemi tabii çok zor. Tabii ki Yani tabii ki annenin yemeklerini özlüyorum yani.
Neyi özlüyorsun?
Onun kuru fasulyelerini özlüyorum. Dolmasını özlüyorum.
یەکەم خێراتنتان یەکەم من یەکەم تەسلیمی خوای گەورەم کردووە، دووەمینیش تەسلیمی ئەم گروپانە. زۆر ئەم خزمەتەم کردووە، خۆشحاڵم کە لەم خزمەتە ئەخوێنێت بۆ پێگەیاندنە، پێگەیاندنی هەم دینە هەم عیلمە.
Annelerin ayağının altında cennettir yani. O yüzden dolayı yani anne hasreti bambaşkadır.
Ishonamiz, farzandlarimizga tarbiya berdi. Yaxshi, iymonli, insofli, yurtimizga xizmat qiladi inshaalloh.
<laughs> Tabii özlüyoruz. Şu an zaten annem geldi, yemek yapıyor. Hatta yemek de getirdi <laughs> zaten. Bizim yemekler baharatlı oluyor, yemek getirdi. Böyle.
আসার পরে খুবই ভালো লাগছে, ভালো, এত ভালো লাগছে যে লোকেরা খুবই ভালো, এখানকার লোকেরা ভালো। ছেলের কাছ থেকে শুনছিলাম খুব সুন্দর দেশ, কিন্তু এখন নিজে এসে দেখলাম খুব সত্যি খুবই সুন্দর।
Buradaki annelere, bu kurumlara, bu organizasyona güvenmeleri bence çok manidar.
Çok annemin yaptığı yemeklerin, onun işte ben sevgisini özlüyorum yani. Çok şey yani söyleyecek çok şey var.
Дүйнө жүзүнүн энелеринин баардыгын бириктирип, башын бириктирип, ушинтип бизди сыйлап атканыңарга мен аябай кубанычтамын. Өтө мындай толкунданып жатам. Чоң рахмат сиздерге.
Yemekleri özlüyorum. Yemekleri özlüyorum, evet. Hani aslında çok güzel balık, balık, balık çok iyi yapıyor.
O senhor apareceu em Moçambique. Ele pediu para ficar na minha casa para alugar para uma escola chamada Willow International School. Então, eles ficaram com a minha casa, alugaram a casa. Depois, Eles ofereceram, perguntaram se tinha um filho para frequentar a escola. Eu disse, não, os meus filhos já estão nos últimos anos do ensino primário. Tinhas uma criança pequena, eu não tinha. Eu só tenho filhos que possam ir à faculdade. Nesse caso, ofereceram uma bolsa ao meu filho, que é o Moisés. Então, foi a partir daí que eu confiei.
<laughs> Ailem çok özledim yani hakikaten ilk defa birinci sene aile çok özledim. Şimdi aile geldi, çok rahat hissediyorum.
أمنت لأنه الشيء الوحيد اللي خلاني أخلي عمر يجي لتركيا أنه محافظين عليه دينيا.
Hiç anneler gününde çok beraber olmadık zaten. Onlar çocuklarına anne olsunlar. Allah'a şükürler olsun. Biz onlardan çok memnunuz. Rabbim de onlardan memnun olsun.
Yaklaşık 5 yıldır anneler Günü'nde yanında değilim. Bu yıl çok güzel olacak yani yanında olacağım. Aynı zamanda babam da burada. Hani beraber bir vakit geçirmiş oluyoruz.
Çünkü insan çocuklarını kolay kolay gurbet ellere teslim etmez bilmediği insanlara. Bilinçli hareket ediyorlar. Mutlaka tanıdıkları için gönderiyorlar. Ben de çok beğeniyorum zaten.
Hiç oğlum, gelinim, torunlarımla bir anneler günü, bir bayram beraber olmadım. Ama pişman mıyım? Hayır. Çünkü sonsuz ebedi hayatta beraber olmanın adına burada geçecek 35 yıl, 20 yıl katlanmaya değmez mi yani?
Bu güven verilmiş ki çocuklarını teslim etmişler.
Мен оларға рахмет айтам. Аналар күні құтты болсын. Баламның осы Турцияда оқығанына мақтанамын. Өте қуаныштымын, рахмет айтам сіздерге осындай шара ұйымдастырып жатқандарына.
Il faut lui dire que le pied ne va pas là où le cœur n'y est pas. Donc, on a une école turque au Niger, on a confiance et on n'a pas regretté.
Burada olmayanlar için çok üzülüyorum. Keşke olmayanlar da burada olsaydı diyorum.